Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Adopt Me'ye şu an güncelleme geldi arkadaşlar. Ve oyuncu arkadaşlar, bakalım hangi petler gelmiş. Balina falan gelecek değil mi? Evet, harbiden gelmiş. Bu ne lan? Abi fiyatına bakar mısın? Shadow Dragon Robux'unda ya. bin iki yüz hatta iki yüzden fazla bir trade geldi. Bir dakika. Giriş yapamadım ya. Öf, neyse boşver. Frostfury koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane Frostfury aldım. Başka bir şey aldım yok. Ya çantam hala aynı duruyor ya. Bu ne abi, çık. Neyse arkadaşlar, şimdi şunu alacağız. iki bin iki yüz e, para falan dediler. Bir bakalım. Oğlak var, bir de uzay balinası. Vay, al gitsin. Legendary, Legendary ise çok güzel olur. Hadi bismillah. Legendary. Ultra Rare iki bin dört yüz lira mı verdim şimdi ben bu Ultra Rare'a? Ya bir git ya. Neyse fly ride yaparız. Tamam, ride yapalım. Ride yapalım. Hiç sıkıntı değil. Ride yapıyoruz arkadaşlar. Kaydediyorum, ona da bakayım da ondan sonra ride. Evet, kaydediyormuş. Evet arkadaşlar, ride yapıyorum. Al sana ride kardeş. Evet arkadaşlar, şu an ride uzay balinamız oldu. Bakalım binelim. Vay canına, kocaman lan. Oy kocaman. Arkadaşlar boyutuna bakar mısınız? Çok güzel. Oo. Bak arkadaşlar işte Frostberry falan veriyorlarmış. Abi çok güzel olur ha. Evet. Oo, Golden Griffin geldi arkadaşlar. Golden Giraffe geldi. Selam dedi. As kardeşim as. Video da, videodayım. Oyalama. Oyalama please. Videodayım. Oyalama please. Oyalama. Evet kardeşim. Şu an videodayım. Abi çok güzel. Kocaman balina arkadaşlar. Mis mis. Videodayım ben. <laughs> Videodayım video. Evet. Adopt Me güncelleme geldi. Çok güzel bir güncelleme. Hangi kanal?
Seni görüyorlar mı?
Ee, S L H Player.
Seni görüyorlar mı?
Evet. Hayır, görmüyorlar. Kameram kameram yok. Kameram yok. Oyalama kardeşim benim. Hatta bir tane daha alacağım arkadaşlar.
Seni arkadaşlar ben Salih'in kardeşi.
Salih. <laughs> Arkadaşlar benim kardeşim şu an.
Anlasınlar yerine bari.
Benim kardeşim.
Anne!
Gerizekalı mısın ya? Kitsune, ooo Kitsune verdi arkadaşlar. No way. Ama ben ona normal veririm. Ben buna normal veririm. Yani verirsen Kitsune'yi ben buna normal veririm. Kabul ettim. Bakalım kabul edecek mi? Hani kabul ederse şu an çok mutlu olurum yani. Evet, bunu verdi. Kardeşim bunu ikisini yani yok aga, yok yok. Bir saniye şöyle. Hatta neon yaparız arkadaşlar. Bundan birkaç tane alalım. Bir tane daha alalım. Üç tane yeter bize. Fazla almıyor. Paramız kalmaz ya. Ya da bir tane daha alalım. <laughs> on bin kaldı arkadaş. yirmi binden on bine düştü ya arkadaşlar. Yuh amına ya. Yuh vallahi yuh kanka. Yuh.
Oo, güzel teklifler geliyor arkadaşlar. Şimdi şunları ben bir yıldızlayayım. Bir saniye yıldızlayacağım. Şu an server çıldırdı arkadaşlar. Raid yaptım çünkü arkadaşlar. Server çıldırdı. Arkadaşlar bu zengin miymiş? Evet zenginim arkadaşlar. Yani şu envanterle zengin olamıyoruz. Evet biliyorum ama ee, benim eski videolarıma bakarsanız ben scamlendim. Yani yanlış anlamayın, scamlendim. Yani scam derken öyle bir kötü anlamda değil. Çok kötü olmuştu. Üzüldüm arkadaşlar. Bayağı petim gitti. Şimdi şöyle yazalım. Trade adı neydi bu? Bunun adı ne? Trade uzay balina. Uzay balina. Direkt mi uzay balina? Uzay balina. Trade uzay balina right. Trade uzay balina. Ama uzay balina Türkçe istemiyorum ama ooo, altını hiç görmedim ha. Çok güzel. Evet bir trade geldi arkadaşlar. Trade'i kabul ettim. Attım bakayım. Uzay balinasına ne veriyor? Aslında güzel şeyler verirler. Ginger, Ginger Cat var, e, geldi. Bir tane minyon geldi. Minyon artık çok da iyi değil arkadaşlar. Bu balinaya verilmez yani. Buna ben şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi on bin liram gitti yani arkadaşlar. Düşünün yani. Ve üç dört tane aldım, on bin liram gitti arkadaşlar. Yani siz bir, bir iki tane alın arkadaşlar. Fazla almayın. Yoksa paranız böyle olur. Ben o yüzden size göstermek için aldım. Bakın Rider güzelmiş. Fly'ı acaba uçuyor mu yani? Kanatlar çıkmıyorsa güzeldir. Çünkü fly yapabilirim. E, YouTube'a bakacağım. Siyah oyuna bakacağım. Kanatlar falan çıkıyorsa. Şöyle dört tane dur dur. Trade dört e, balina dur. Trade dört Trade dört e, balina. Trade dört balina. Evet şu an koydum bir tanesini de. Bir tanesini daha koydum. E, hayır hayır. O, oy parut var, parut var. Bir saniye, bir dakika, parut var, parut var. Hayır be. Dur. Trade dört uzay balina. Trade dört uzay balina. Trade dört uzay balina. Şu an bunu neon yaparsak şu an çok değerli olur he. Neon'u da güzel gibi duruyor. Yani arkası gelir böyle şu arkalardan. Milka geldi. Milka. Bakalım ne veriyorsun. Şöyle dört tane şeye. Golden Penguin veriyor ama ben bir tanesine veririm Golden Penguin. Yani bunları ben bir tanesine veririm right. Yani dört tanesini vermem kardeşim. Kusura bakma. Ama veririm Golden. Oo, Royal Egg geldi. Arkadaşlar gerçekten verirse ben kabul ederim yani. Minion Egg veriyor. Ginger Cat veriyor ama Golden Penguin'i çekmezse güzel olur arkadaşlar. Bakalım çekecek mi çekmeyecek mi? Bunlara dikkatli olun arkadaşlar. Bazen insan, bak, çocuklarımız yutuyor bak şimdi. Golden Penguin burada. İnşallah kabul eder. Bakalım kabul edecek mi? Şöyle kabul ettim. <gasps> Kabul etti. Arkadaşlar resmen bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uzay balinayla bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Adam kabul etti. Ben etmesem etmeyecek miyim? Etmeyeyim arkadaşlar. Edeyim etmeyeyim mi? Bence edeyim arkadaşlar. Güzel Golden Penguin alıyoruz arkadaşlar. Belki bundan bir tane daha alırız. Bir kere daha rahat yaparız da. Bilmiyorum, adam veriyor aga. Adam veriyor. Golden Penguin veriyor ya. Kabul edeyim mi? Ettim arkadaşlar. Adam Golden Penguin veriyor.
Vay anasını. Güzel. Bir şey mi bu? Biz bu balinayla iyi para kasarız arkadaşlar. Videoda abone değilsen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bu kadar uğraşıyoruz yani. Bu videoda yani otuz like gelir yani otuz kırk like. Bayağı fazla da gelebilir hatta. Daha fazla gelir. altı dakika geldi. Şimdi Golden Penguin'imiz oldu. Oh şükür ya Rabbim. Aferin sana. Şimdi bir tane daha uzay balinamız var. Bir tanesini de çıkarttık. Nika sana çok teşekkür ederim. Şöyle bir trade atalım. Bir saniye. Trade'imi kabul ederse çok sevinirim. Kardeşim kabul eder misin? Trade mi? Trade mi? Ee, şu an adam şu an çok sevindi de benim tane, benim kaç tane white potum var bu arada ona göre. Ee, food bebek arabaları değil. Ee, bir dakika food he food food. beş right potum kalmış arkadaşlar. Çok yani kötü oldu ya. Neyse üç tane min e, şimdi bizim birkaç tane var minyonlardan. Bakalım. iki tane minyonumuz vardı galiba bizim. Bakalım. bir, iki. Tamam bir tane daha çaksak üç tane minyonumuz oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. O zaman ben bir tanesini çıkarayım şöyle. Bir tane daha var elimde. Hello diyor. Sana da hello kardeşim. Hello. Emila trade geldi Emila'dan. Bakın Emila bize ne veriyor bu? Oo, bunu veriyor ama bu por. Por mu? He, por mu? Oy! Çok güzel arkadaşlar. Işıkta bile parlıyor abi. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Mis mis. Ya bana poor diyor. Herkes fakir diyor ya. Bak benim eski halimi görse var ya ben buna bin basarım. You sen diyor. Ben şöyle bir neon turtle diyeyim. I'm have I'm have neon turtle. I'm have neon turtle. I'm have neon turtle dedim. Tamam ama çıkart diyecekti. Çıkartamam çünkü eskiden. O kanguru geldi ama benim neon turtle'ım var. Tit the bat. Şimdi e, ben ona iki tane verirsem acaba bana bir tanesi verir mi diyecektim. Ben acaba yaparım. Dur bir saniye bir saniye. Çık çık. Den. Şöyle iki tane vereceğim şuna. Dur dur dur. İki tane. İki tane balina arkadaşlar. Right bir tane uzay balinası alabilir miyiz acaba benim yaptığımdan? Şöyle kabul edeceğim bakalım. <laughs> Tüh be. Şimdi trade server'ına gidip arkadaşlar bana right yapabilirim. Neyse Golden Penguin aldık. Bundan aldık. Bundan. Oraya e, yıldız diyebilirim. E, bunu da yıldız diyebilirim. Flylight'leri zaten yıldızlayayım mı? Yıldızlamama gerek yok. Bunları zaten ne verdiyse niye verdiyse gerek yoktu. Abi çok güzel durmuyor mu? Abi buna da ona verirse artık. Ben bunu bir kere daha ride yapacağım da. Yapayım mı lan ride? O adam çok adamlar çok iyi şey veriyor. Ben bunu ride yaparım bir daha ya. Adamlar çok güzel şeyler veriyor aga. Adamlar efso efso aga efso. Çok güzel şeyler veriyorlar. Hop ride yaptım.
Unicorn veriyor arkadaşlar. Şu uzay balinasına unicorn veriyor. Yani verirse ben cabul yani. Ben cabul. Verecek mi cabul? Flylight unicorn. Tamam, okey. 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 Yani kabul etmezsen de olur kardeşim. At diyor. Al sana at kardeşim. Ben zenginim oğlum. Oo, ne bileyim. Ne oldu kardeşim? Sen de o, sadece sende yok. Hayırdır? Hayırdır kardeş. Bak bak bak. Bak bak bak. Ben şimdi onları dört tane right botum var. Şimdi ben hepsini right yaparsam çok güzel olur. Acaba bütün e, şeylerimi harcayıp bunları mı? Yok ya. Abarttım ya. Yok oğlum yeter. Dört tane yeter ya. Üç tane kaldı zaten. Şimdi ben trade server'ına gidecek miyim? Bilmiyorum ama gitmeyeyim. Şimdi olmaz arkadaşlar. Bunun belki videosu gelir arkadaşlar yarın ya da iki gün sonra. Kim bilir. Şimdi sen beni scamlemeye mi çalışıyorsun kardeşim? Bunlar ne yani? Ben bunları kabul mü etmeyeceğimi sanıyorsun? Abi bu kocaman bak neon, bir de neona benziyor yani. Şimdi baksana neona benzemiyor mu arkadaşlar? Çok güzel. Dur ben bir foto, foto çekeceğim şunda, bir ekran görüntüsü alacağım. Bir saniye. Şöyle. Hmm. Hayır ya, sabah oldu. Puh, Allah belanı ya. Böyle şanslı yapayım ben ya. Bu nasıl şansa? Aman aman anan kanıtım var. Neyse Marmelda geldi. Marmelda ne veriyorsun? Kardeşim sadece bu mu yani? Oğlum minyon unutulup gitti la. Yani birbirini sikerlemeye çalışıyorsun yani. Bir de kabul mü ediyorsun? Yok kardeşim olmaz. Decline. Acaba balonun şeyi nasıldır? Abi. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Sadece size göstermeye çalıştım. Bence güzeldi arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Şu an yani bedavadan Golden Penguin aldım. Hatta arkadaşlar hiç çıkmıyor. İmkanı bile yok. Ee, yani ama buradan mesela alırsın Right Pot falan yüz kırk dokuz Robux. Ama arkadaşlar bu şu dondurma yerine gidip arkadaşlar beş tane yüz tane alsanız bile Golden Penguin çıkma oranı yüzde yirmi arkadaşlar. Ee, asla arkadaşlar size yemin edebilirim ki siyah oyun izin eski videosunu arkadaşlar hiç çıkmadı. Anca normal penguin'den çıktı arkadaşlar. Bekle bir, benim, benim bir tane açayım mı lan? Bir tane açayım. Benim kaç Robux'um? yüz on altı Robux'um falan vardı benim. Bak Golden Penguin burada. Kaç Robux bu? Ya abi bu kadar da şey olamaz ya. iki yüz yirmi beş Robux fazla aga. Eskiden kaçtı? Yok hala iki yüz yirmi beş değil mi? Aman tanrım selam, bana anahtar Japon balığı alabilirsen çok sevinirim. Allah Allah, ben sana alacağım ama ben başkasını alırım ya. Golden Penguin sana alayım mı? Bu I want golden golden fish. Now hemen golden fish istiyorum diyor. Please diyor. Evet arkadaşlar böyle. Yapacak bir şey yok. Her şey dolar uçmuş gidiyor arkadaşlar. Dolar on altı ya. En son on sekizde on yedide düştü arkadaşlar. Düşmesi bizim için inşallah da ona düşer. dokuza düşer. Ki biz de rahatlayalım yani derdin içinden. <laughs> Keşke öyle olsa. İnsanlara yardım ediyoruz. Samimi biri. Yo ben de yardım ediyorum. Hayırdır? Hayırdır oğlum. Bak benim yıldızım. <laughs> Ya benim de yıldızım olsa siyah oyun gibi ya. Öf bu ne ya? Rezalet.
Bu siyah oyunu yıldız nasıl yaptı acaba? Çok merak ediyorum. Bak yorumlara yazın. Yıldız nasıl yaptı? Rich toxic demek. Aynen aynen sensin kardeşim. Yes. Yes. You talk. You toxic. You You banned. Seni banlayayım mı? You banned. Report. Kardeşim report diyorum seni. Ee, bir iki günlüğüne banlar. Baba bir de hayır diyor. Gerizekalı. Oh my god secret diyor. Pan pan. Pan pan. Okey. Kardeşim videoda olduğunu bilmiyorsun. Ee, pan pan sıfır kırk altı altmış altı. Ben önce bir raportlayayım bunu. Ondan sonra ban meselesine geçeriz arkadaşlar. Bu abi hava atıyor bak ya hala. Nerede oğlum, bulamıyorum ya çocuğu. Kör oldum bir saniye. Çocuk çıktı mı oyundan? Hadi canım çıktı mı? Çıktı la. Ana çık çıktı. Ben bana mı öyle göre çıktım yoksa? Ben çünkü pek görmedim ama X Frozen X altı yüz M X çıkmış. Allah'ın şeyi. Bu mu yoksa Ma üç yüz yok bu hangisiydi, bu muydu? Hangisiydi lan? LOL left. Ha oğlum. Aynen. Aynen katılıyorum Aysel sana. Çok toksik insanlar var. Benim de Neofrost. Benim de Neofrost arkadaşım var. Ne olmuş yani? Allah Allah. Oğlum tek in, siyah oyunun en iyisi lan. Adamda Shadow Dragon var ama. Bir de bir iki tane yeter. Allah buramız geldi. Yani. Neyse arkadaşlar ee, bu tarz video gelmesin. <laughs> Ya adam beni onunla sıkılıyorum. Emila sen beni bir salmıyorsun ya. Oo. Şu trade'imi yapayım ya. Bak at dersen vallahi direkt dejene basarım. Bak vallahi direkt dejene basarım. Kabul ediyorsan et kardeşim, etmiyorsan dejene basacağım. Ya da sen bas. At tamam. Evet arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ya hep Windows tuşuna mı basmam gerekiyor ya. Bye bye.